Merhaba arkadaşlar, Ferdi Pulat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kudret narlarını dikeceğim arkadaşlar. Sabahtan ıslamıştım tohumları. Önce onlara bir bakalım nasıl yaptığımızı. Sonra dikime geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kudret narı çekirdeklerini şimdi ıslayacağım. Bir bardağın içine su koydum. Bardağın içine tohumları döküyorum arkadaşlar. Evet. Burada yaklaşık 30 kadar tohum var. Bu yeterli. Yani 2-3 tane ağaç bile yetiyor. Ben her ihtimale karşı biraz fazla ısladım. Bunlar geçen sene kendim almıştım arkadaşlar bu tohumları. Burada bir yarım gün bir gün bunları ıslayacağım arkadaşlar. Sonra da dikime geçeceğim. İnşallah o aşamaları da sizden paylaşacağım arkadaşlar. Isladığım tohumlar. Bakın. Gayet ıslanmışlar. Bir günde durabilirdi ama yarım gün oldu. Şu an ıslandılar zaten. Şimdi önceden buraya hazırladım arkadaşlar. Şöyle. Şu telin kenarına teli almasını istiyorum sarmaşık gibi. Oraya kadar dikeceğim. Belli bir sıra. Zaten burada muhtemelen 25-30 tane tohum var. Bir hayli de yetecek yani. Arkadaşlar dikmesi de kolay. Bakın fasulye diker gibi. Burayı hafiften ben sulayacağım. Burası biraz kuru. Tohumu atıyorum arkadaşlar, örtüyorum. Yaklaşık bir karış arayla. Bakın. Gayet hızlı bir şekilde. Çok derin gömmüyorum. Şöyle. Birazdan da sulayacağım bu tarafa. Çünkü burası biraz kuru. Gayet basit, kolay arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Bu taraflar biraz daha toprağı yumuşak. Her şeyi birer tane atıyorum arkadaşlar. Biraz da bir karış arayla diktiğim için çıkması bile çok sıkıntı değil. Aralığı gayet güzel. Çünkü genelde çok fazla yayılmıyor arkadaşlar. Yukarı doğru gidiyor.
Seni abim. Koşacak.
Bakın burası biraz da toprak yumuşak, güzel burası.
Babacığım.
De etanici.
Tamam kızım, bir kenara çekil. Ne o elindeki?
Değil.
Gelincik mi? Arkadaşlarına göster gelinciği. Annene doğru göster bakalım.
Ana seni hediye.
Gelincik.
Bana mı hediye? Teşekkür ederim.
Ve abime sen dedim sen ve anne ve babaya seni hediye etti.
Evet arkadaşlar, birer karış arayla dikiyorum. Tek devam ediyorum.
Aa, gelincik mi? Teyze anne sen keçine senden kışıcı anne. Ben de yardım ettim değil mi babam?
Özellikle burayı seçtim arkadaşlar. Çünkü fasulye gibi sarmaşık ağıyor. Buradan teli alınca bir şey yapmanıza gerek kalmayacak.
Ben
Yoksa tekrar yukarı alması için bir şeyler yapmanız lazım.
hadi anne onu senden kışıcı anne.
Şimdi işaretliyorum ki yer kaybolmasın diye.
Hızlısın sen zaten. Nasıl almasın var?
Arkadaşlar geçen yıl 3 tane kök vardı. 3 kök bize bayağı yetti. Bu sene yani bunların hepsi olursa bir hayli hayli yetecek. Çünkü bir tanesinden belki 15-20 tane oluyor arkadaşlar. Yani çok yerini severse çok verimli. Yani bu kadar tohum 3-5 tane aileye yetebilir yani. O kadar diyeyim size. Evet. Birkaç tane tohumum kaldı galiba. Bir tane de köşeye dikelim. Arkadaşlar dikme işlemi bitti. Bunları da başka bir yere dikeceğim birazdan. Muhtemelen bir haftaya çıkmaya başlayacak arkadaşlar. O çıktıktan sonraki çıktığı halleri de çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. 18 gün oldu dikeli. Bakın size şimdi kudret narlarını göstereyim. Yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Bakın burada bir tane var. Bir tane burada var. Bir tane yeni çıkan var. Çıkıyor. Yaprağı çıkmak üzere. Hemen şu ileride biraz daha önce çıkan var. Şurada. Arkadaşlar 15. günden itibaren çıkmaya başladılar. Tek tek çıkıyorlar. Bakın ta köşede bir tane daha çıkmış şurada. Hemen şöyle göstereyim. Çıktıktan sonra çok çabuk büyüyor arkadaşlar. Hemen hemen 2 günde bir falan sulamaya çalıştım. Diplerini devamlı bak gördüğünüz gibi bakın nemli, yaş, kurutmamaya çalışıyorum. Şimdi bu aralarda da tohumlar var. Onlar da birkaç güne muhtemelen çıkacaklar. İlk önce çıkanlardan birisi bu. 15. günde falan çıktı arkadaşlar. Diğerleri yeni yeni çıkıyor.
Buralarda yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Muhtemelen 3-4 güne herhalde hepsi çıkacaklar. Bakalım gelişimini size aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kudret naralı dikeli yaklaşık 25 gün falan oldu. Bakın şuradan böyle sırayla dikmiştim. Göstereyim size. Şurada çıkmaya başladılar. Burada var bir tane. Bir tane burada var. Evet, buralarda. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş. İlk çıkanlar biraz daha büyük. Görüyorsunuz. Sıra sıra çıktılar hepsi. Maşallah çok güzel bir şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi biraz geç çıktı arkadaşlar. İlk başta biraz yavaş büyüyorlar. Şimdi alta doğru kök salınca hızlı bir şekilde büyüyecekler arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Kol atmaya başladı. Şuradaki ilk çıkanlar biraz daha büyük. Muhtemelen bir aya şöyle telin boyuna gelecek arkadaşlar. Şöyle de tel kenarına çektim. Daha önce de bahsettiğim gibi tele alsınlar diye. Videomu burada bitireceğim arkadaşlar. Normalde tam kudret narı meyve verince bitirmeyi düşünüyordum ama bu sefer de video yayınlanınca bu videoyu izleyen arkadaşlar geç kalacaklar dikmede. Şimdi ben bunu kapatıyorum, sonlandırıyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşlar da şimdi dikebilirler hala. Zamanları var. Dikebilirsiniz. Onun için biraz erken bitiriyorum videomu. Daha sonra bahçemi çektiğim videolarda gene gösteririm. Kanalımı takip edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz memnun olurum. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.